Yatağan Çal Dağı'nın en yüksek zirvesindeyiz. Karşıda orman kulübesi ve diğer höyükler. Şu anda en büyük höyük üzerindeyiz. Karadağ. Karadağ boyunca gelen karşıda muhteşem Honaz Dağı zirvesi. Kefe Yaylası tarafı. Buradan Serinhisar ve Serinhisar Dağı. Acıpayam Ovası, karşıda Bozdağ ve Acıpayam Ovası, Yatağan ve Mala Dağı, arkasında Eşeler Dağı, Akkaya zirvesi muhteşem bir şekilde gözükmektedir.